Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Biz bugün tadilattaki evimizin son durumlarını çeken bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Tadilatımız bitmek üzere. Ee, baya baya evimiz şekillendi aslında. Yorgunuz, bitkiniz ama video çekmeye devam ediyoruz.
Evet. Ee, evimizin şu anda kalan detaylarında kapılar var. Parke var. Mutfak dolapları takılacak. Banyo dolabı takılacak.
Bataryalarımız takılacak dolaplardan sonra.
Prizlerimiz takılacak. Şu an videoda görüyorsunuz şurada <laughs> prizimiz yok.
Yok. Evde elektrik sadece bir kablodan geliyor. Sigortaya bağladık onu da.
Evet, o da prize takınca çalışan bir ışığımız var.
Hmm. Evet.
Bizi kurtarıyor en azından.
Aynen.
Onun haricinde balkon demirlerimizi boyayacağız. Küçük bir detay ama benim için önemli çünkü turuncuya boyayacağız.
Hmm. <laughs> Evimizin rengi böyle. Bilmiyorum videoda nasıl çıkıyor ama neydi bizim rengimiz? Dingin gri miydi?
<laughs> Dingin gri.
Dingin gri. <laughs>
Dingin gri. Dingin olalım istedik bu ev.
Evet. Böyle maviye çalan bir gri söz konusu. Sevdik rengi, hoşumuza gitti. E, parkelerimiz vardı zaten. E, bu var olan parkeye benzer bir parke bulduk, hemen hemen aynısı.
Evet evet.
E, biraz önce parkeciye de gittik. Bir hafta sonra parkeciler gelecek. İşte koridorda parke döşeyeceğiz. Süpürgelikleri değiştirdik falan. Onların fiyatlarından bahsedelim mi?
Bence bahsetmekte fayda var. Yani belki bundan faydalanıp ona göre e, ev yenileme işine girecek ya da girmeyecek insanlar olabilir.
Doğru. Biz Eskişehir şartlarındayız ama ya aşağı yukarı belki fiyatlar aynıdır, olabilir.
Tabii evet. E, Biz bu konuda şanslıydık. Etrafımızda bu işlerle ilgilenen bir sürü insan vardı.
Hı hı.
Bizi iyi şekilde yönlendirdiklerini düşünüyoruz. Şu anda ben ilk baştaki heyecandan daha çok heyecanlıyım. Daha oturdu, daha gözümde canlanabiliyor. İşte kapılar takıldıktan sonra daha iyi hissedeceğim. Şu anda bir miktar temizlik de yaptık. Şu anda videoyu çektiğimiz oda bizim keyif odası diye adlandırdığımız. Aynı zamanda da YouTube içeriklerini çekeceğimiz oda olacak.
Evet.
Burada bir sürü oynama yapacağımızı tahmin ediyoruz. Yani öyle düşünüyoruz.
Evet.
Senin daha farklı planların var bu odayla alakalı ama ben biraz daha
Burası çamaşırhane olacak yakında iyice. <laughs> E, mesela şimdi parkeleri sekiz metrekare parke, e, elli beş metre süpürgelik net bizi üç bin sekiz yüz kırk T L aldı bizden.
<laughs> elli beş metrekare süpürgelik. Metre.
Yani bir kapora verdik. Dedi ki hani artı olur eksi olur, ona göre dedi hani anlaşırız konuşuruz. Eskişehir şartlarında üç bin sekiz yüz kırk T L'ye koridorun parkesini ve bütün evin süpürgeliklerini yaptırmış olduk. Kapılar şu anda bizim yaptığımız en güzel yatırımlardan bir tanesi kapılar.
<laughs> Evet.
Dilimi ısırıyorum. E, çünkü biz kapıları aldığımızda yılbaşından önceydi. O zaman burada kiracı vardı.
Hmm.
Kiracıdan rica ettik. Geldik, ölçüleri aldık. Sonra bizim benim çalıştığım fabrikanın yanında Nizam Mobilya var. İsmini de söyleyelim. Sonrasında biz o kapıları e, beş bin civarında bir rakam aldık.
altı bin ya beş bin küsür ama altı bin lira diyebiliriz. Bütün evin kapıları.
Evet.
Kaç kapı var?
Yok, bütün evin Çelik kapıyla beraber sekiz ona verdik. beş ona on iki on üç bin liraya bütün evin kapılarını yaptırmış olduk.
Hı, evet, öyle bir şeyler oldu.
Evet.
Kaç kapı var? iki, dört, beş kapımız var. Bir de çelik kapımız var.
Hı hı.
Öyle düşünebilirsiniz.
Evet. Şu anda kapıların tanesini Amerikan kapılara dört beş bin lira diyorlar.
Evet.
Duvarları alçı çekilmesi, boya yapılması, fayanslar, asma tavan, duvar örülmesi, bu içeriye komple kırk bir bin iki yüz gibi bir rakam oldu.
Hı hı.
Evet.
Evet, kırk bir bin iki yüz lira verdik ona.
Evet. Mesela artılarımızdan bir tanesi de hem doğalgaz hem su hem de elektrik tesisatını yapacak olan kişiler bizim yakınlarımız.
Evet.
Eniştem elektrik tesisatını yaptı. Hani malzeme parasını aldı. İşçilikte bize yardımcı oldu. Doğalgaz ve su tesisatı konusunda da Selim ve Nedim Akansu kardeşler, buradan öpüyorum sizi.
Selamlar.
Onlar yardımcı oldular. Onlarla parayı konuşmayacağım. Belki pazarlık yaparım, çocukluk arkadaşlarım sonuçta.
Hı hı.
Bir de Gamze'nin selamı var derim falan. Gamze indiriminden falan bir şeyler yaparız. Onun haricinde dolapları yaptırdık. Mutfak dolaplarını.
Mutfak dolapları şöyle, mutfak dolaplarının üst dolaplarının e, kasasını diyeyim artık, ana şeyini kullanacağız. Sadece kapaklarını değiştiriyor olacağız.
Hı hı.
Alt e, dolap yeniden yapılıyor olacak. E, işte yağdanlıklı falanlı detaylı bir şeyler olacak. Mutfak dolaplarının yanına bir de boy dolabı olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda mutfak tezgahının karşısında da bir tane kahve dolabı dediğimiz, yani üzerine kahve makinesi, ıvır zıvır bir şeyleri koyduğumuz, altına da kapaklı dolap olacak.
Hı hı.
Ee, o var. Bir de portmanto yaptırıyoruz dolapçımıza.
Hı hı. Portmanto gelecek.
Onların hepsini
yirmi beş bin altı yüze yaptırıyoruz.
işte aynı zamanda bunun içerisine, bu fiyatın içerisine tezgahımız da dahil.
Hı hı.
Ee, onu granit granit yaptıracaktı.
Granit yapacağım. Aynen.
Onun haricinde e, banyo dolabımızı aldık.
Banyo dolabımızda da kampanya varmış.
Evet.
Biz aslında fayans almaya gittik. Fayans yetmedi.
Aynen. O yüzden gitmiştik zaten.
Ee, oraya gittik fayans aldığımız yere. Sonra fayans almaya gittiğimizde Gamze mutfak dolaplarını gördü. Aa, burada da dolaplar varmış falan.
Hmm.
Şey, banyo dolabını gördü.
Evet, banyo dolaplarını doğru.
Doğru. Sonra burada da varmış bakalım falan derken dedi ki şu üründe işte kampanya var.
Hı hı.
üç bin sekiz yüz lira dedi. üç bin sekiz yüz lirayı da o anda işte fayansın bitmesi sebebiyle gittiğimiz yerde kampanyalı bir ürün aldık.
Hı.
Ve hoşumuza da gitti yani, çok güzel.
Evet, yani hem malzeme güzel, e, bir markanın ürünü e, ve aynı zamanda garanti sürecinde de arkasında durduğuna inandığımız bir marka.
Hı hı.
Biz o fayanslar bitmeden önceki gün e, mağazaları geziyoruz işte, hani banyo dolapları ne kadardır, nedir, ne değildir, biraz fikrimiz olsun en azından nasıl bir şey istiyoruz, gidip inceleyerek bakalım.
Hı hı. Hı hı.
İnternetten bakıyoruz ama biz birazcık daha şey alışverişini seven insanlarız. Gidip görelim nasıl nasıl oluyor, işte ne tür çeşitleri var, ne tür malzemeler kullanılıyor, bunu biz ne şekilde kullanabiliriz gibi detayları öğrenmekten yanayız.
Görüp alma. Evet.
Ve gidip baktığımızda on bin lira, on beş bin lira, on sekiz, yirmi, yirmi beş bin liraya kadar gidiyordu.
Neler neler ya.
Ve benim gözüm korktu açıkçası. Yani bir banyo dolabına bu kadar para vermemeliyiz diye düşünmüştüm. Neyse ki hani fayansın bitmesi işimize yaradı. Biz bunu avantaja çevirdik.
Evet.
Ee, ve üç bin sekiz yüz lira gibi bir rakama bütün hem ba- banyo dolabı hem boy dolabı hem de aynısını almış olduk.
Hı. Evet. Bir de orası yani hani böyle her zaman gelip geçtiğimiz bir yer değil. Şehirden belki hani on on beş kilometre ileride Bursa yolunda bir yerde yani.
Tabii tabii Bursa yolu üzerinde.
Hani normalde gitmeyeceğimiz bir yer.
Hı hı, aynen öyle.
Onu öyle almış olduk. İşte bu Selim'le Nedim'le gittiğimiz malzemeciden klozeti aldık, bataryaları aldık falan.
Evet.
Onlara aşağı yukarı beş bin iki yüz gibi bir rakamla işte iskonto yapıldı falan. E, normal malzemelerimizi almış olduk. Hani markasını vermeyelim ama normal gidip malzeme.
Tabii tabii. Duş, duş setini aldık. Banyo bataryasını aldık. E, mutfağa, lavaboya kullanacağımız bataryayı aldık. İşte banyo dolabına takacağımız do- şeyi aldık, bataryayı aldık.
Hı hı.
Başka o kadar galiba.
Klozet var.
Klozet de var, doğru.
Hı, o kadar.
Zaten lavabo şeyin içerisindeydi. Banyo dolabının içerisindeydi.
Evet.
Banyoda kullanacağımız lavabo. Yani bayağı şey bence ucuza mal ettiğimizi düşünüyoruz. Evet hani meblağ olarak baktığımızda fazla meblağ. E, ama şu anki ekonomik koşullarda e, alabileceğimiz, yapabileceğimiz en uygun şartlara anlaşıp en uygun şartlarda biz de elimizi taşın altına koyarak yaptığımızı düşünüyorum.
No.
Senin duvar kırma işlerin, yer kırma işlerin bizi birazcık daha bu konuda meblağ olarak rahatlattı aslında.
Ustalar da kıracaklardı oraları. İşte altı bin lira gibi bir rakam çıkarttılar. Dedim ki ben kırarım. Ama ustalar kırdıktan sonra yine kapının önüne bırakacaklardı çuvalları. Ben tekrar araba bulacaktım. Ben tekrar onları götürecektim, atacaktım falan. Belediye alıyor ama hepsini almıyor gibi detaylar var. Öyle olunca buradan işte eniştem arabasını verdi sağ olsun. Onun arabasıyla çok gittik geldik. Bugün eşyaları onun arabasıyla getirdik. Arkası açık bir Ford'u var.
Hı hı.
<laughs> Güzel oluyor gidip gelmek.
Keyifli bu arada.
Evet. Ne yaptık başka biz? Balkonu kapattık. Balkonu kiracı varken kapattık ama hani balkonu da hani inşaat öncesinde yapmı- yaptırmış olduk.
Evet. Yani bu eve yaptığımız yatırım olarak adlandırabiliriz burayı.
Tabii balkonu yapan işte kapatan P V C ile kapatan arkadaşa duşakabini yaptırdık.
Duşakabin sadece e, böyle sürgülü kapaklı akordeon sistem.
Akordeon sistemli. <laughs>
E, seksen doksan santimlik bir girişi var.
Hı hı.
E, onun haricinde onu daha yeni anlaştık. Yani şu anki fiyatlardan aldık. üç bin liraya aldık onu.
Ama P V C'yi balkonu bir sene oldu mu yaptıralım?
Bir sene olmuştu. Kiracı buradaydı işte. Yani kışa girmeden önce yaptırmıştık.
Evet. Evet evet.
Nereden baksanız sekiz dokuz ay olmuş olsa bile on bin liraya yaptırmıştık. Şu anda on beş yirmi olmuştur diye tahmin ediyoruz.
Şimdi uçmuştur. Evet.
Ama bu konuda da hani erken yaptırmanın faydası var.
Evet. Yani fayansları da hemen hemen on üç bin altı yüz T L'ye aldık.
Herhalde.
Aynen. Banyonun yeri ve Duvarları için, mutfağın yeri ve alan için.
Evet.
Bu iki tezgah arasında yapılan yer için aldım.
Hı hı. Tezgah arası için, evet.
Aynen. Yani Eskişehir şartlarında biz yaklaşık iki iki buçuk senelik kirayı aslında bu eve gömmüş olduk.
Evet.
Evet. Ve bu evi seviyoruz şimdilik. Bu evde bayağı bitirdik ya, arkama da yaslanamıyorum bir yandan.
Ben seviyorum ben. <laughs> İnşaat sandalyesinde oturuyor, ben kamp sandalyesindeyim.
Evet.
<laughs> Kıyamam. Hadi evimize girelim. Buradan girdik mi? Burası portmanto yerimiz. Burada eee Alaturka tuvalet vardı. Kapı vesaire kırıldı. Şu anda ytongları da ustalarımız yerleştirdi buraya. Portmanto geldikten sonra buraya yerleşiyor olacak. Bu kadarlık bir alan var. Sonra mutfağa doğru devam edelim. Mutfağımız solda kalıyor. Burası birleşti. Şofbenimizin yeri değişti. İşte projeler vesaireler yapılıyor olacak. Bu tarafta bir boşluk var. Buraya buzdolabı gelecek. Buzdolabının hemen bitiminde e, mutfak dolapları başlıyor olacak. Mutfak dolapları böyle gelecek. İşte ankastre buraya gelecek. Bulaşık makinesi, fırın vesaire hepsi burada olacak. Bunun devamında sol tarafa bir tane boy dolabı yaptıracağız. Boy dolabı da hem kapaklı hem çekmeceli olacak. Yine zaten bitmiş halini yine beraber çekiyor oluruz. Mutfak tezgahının tam karşı tarafında kalan şu alana da bir üç dört kapaklı bir dolap yaptıracağız. Kahve makinelerimizi vesaire koyduğumuz bir dolap olacak. Altına da ıvır zıvırımızı koyarız herhalde, bilmiyoruz. O zaman değerlendiririz. Mutfaktan çıktıktan sonra burası çok dağınık hala, henüz toparlanmadı tam olarak. Evet, inşaatın inşaat hali olan oda burası. Burası salonumuz.
Salonumuz.
Buraya koltuklarımızı, tekli koltuklarımızı böyle koymayı planlıyoruz. Televizyonumuzu tam karşı duvara koymayı planlıyoruz. Bu arka tarafa da yemek masamız, sandalyemizi düşünüyoruz. İleride belki dolaplarımızın yetmediği senaryoda şuraya küçük ya da boy dolabı gibi bir şey alabiliriz diye planlıyoruz. Koridordan devam ediyoruz. Buralar parke olacak yerler. Ee, sol tarafa geçtiğimde burası...
Şu parke olacak tarafı göstereyim ben böyle.
Tamam. Oralar şu an bayağı kötü durumda ama halledilecek. Burası yatak odası. Yatak odasının girişte hemen sol tarafına gardırobumuzu yaptırmayı düşünüyoruz. Yani kapıdan girdiğimiz sol tarafa buraya gardırop ölçüsü aldırdık. Kuzenim yapacak aynı zamanda. Eline sağlık diyorum.
Aa,
Ali abiye selamlar.
Ali abi de gardırobumuzu yapmış.
Evet, teşekkür ediyoruz kendisine. Aynı zamanda da şifon yerimizi yaptı. Yo, şifon yer değil onun adı, vestiyer.
Tresuar.
Dresuar. <laughs> Ali abim gardırobumuzu ve dresuarımızı yapacak. Ee, buraya gardırobu koymayı planlıyoruz. İşte yatağı koyarız. Başuçlarımıza da bir priz falan taktıracağız. Dresuarı da şu tam camın kenarında kalan duvara koymayı planlıyoruz. Eşyalar birazcık daha yerleştikten sonra neyi nereye koyacağımız daha detaylı belli olur. Yatak odasından çıktıktan sonra sol tarafta bir odamız var. Burası bizim keyif odası dediğimiz, aynı zamanda YouTube içeriklerini çekeceğimiz oda ve aynı zamanda da çamaşır odası. Kimin elinde kalırsa diye düşünüyoruz. Buraya karşıya bizim köyde var olan bir tane vintage koltuğumuz vardı. Onu kaplatacağız. Yan tarafına buraya bir çalışma masası gibi bir şey koyabiliriz. Ya da tam balkona çıkan kapının oraya da koyabiliriz. Yani şu duvarı bilemiyoruz. Önce koltuğun gelip bize ne kadar bir alan kalacak o önemli. Buraya koymak istediğimiz şeylerden bir tanesi de kitaplık. Çünkü burası keyif odası. İşte kitap okuyup dinlendiğimiz, dinginleştiğimiz, duvar rengimize <laughs> benzediğimiz bir oda olacak bence. Balkonumuz şu an berbat durumda. Küçük bir balkonumuz var ama iki sandalye atabilecek durumda. Ee, manzaramız da bu şekilde.
Kuş sesleri falan. Nice bence.
Evet, ufak tefek araba sesleri geliyor ama çok rahatsız edici değil. Daha çok kuş seslerini duyuyorsunuz. Neye odaklanırsanız aslında onu duyarsınız. Kuş sesleri, kuş seslerine odaklanınız. Banyomuz. Banyomuza geçelim. Şu anda açılışta bahsettiğimiz prizli çalıştırdığımız ışığımızı açıyorum. Burası banyomuz. Şu duvar biliyorsunuz örülüydü. Biz orayı kırıp buraya işte şey yaptık. Duşakabinimiz bu. Klozet takıldı. İşte ıvır zıvırlar yine burada. Buralar tamamlanacak. Şuraya e, kurutma makinesi, çamaşır makinesi gelecek. Tam bu tarafa, havlupanın ön tarafına banyo dolabımızı taktırmayı düşünüyoruz. Aşağıya banyo dolabı, üstte aynası ve aynı zamanda da şurada da boy dolabı olacak. İşte kapımız takıldıktan sonra burası da tamamlanmış olur. Banyomuz da bu şekilde.
Hadi kapat.
Hadi kapattım. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atarsanız biz YouTube'da içerik çekmek için daha çok motive oluruz. Motivasyon e, böyle şeylerde önemli. Evet, içimizden geliyor, seviyoruz da ama bu bizi motive eden, eden detaylardan bir tanesi. Buna ihtiyacımız var. E, sizinle olmak bizim hoşumuza gidiyor. Umarım bizimle olmak sizin de hoşunuza gidiyordur. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.